Arkadaşlar merhaba. Fix fırça kutusu bugüne kadar yapıp yükleyen olmadığı için bunu biz yapmaya karar verdik. Fix fırça kutusu ne demek, nedir derseniz fırçaları alabilir miyim? Aç fırçaları, burada göster. Bayanlar için makyaj fırçasıdır. Şu şekilde. Tamam, paketleyelim bunları. Torbaya geri koy. Tamam. Arkadaşlar şu kutunun kıvrımlarını görüyorsunuz, çizgilerini. Bir dakika. Bir dakika. Çizgileri görüyorsunuz. Buradan katlanacak. Şu an size göstereceğiz zaten. 3 adım ilerleyeceğiz. 3 kere katlayacağız. Soldan ve sağdan. Evet. Onu arkadaşımız tekrar açsın. Kaç tane katladığımızı gösterelim. Tekrar aç. Kaç tane katladın? 1. Katla. 1. Bir daha katla. 2. 3. Tamam. Diğer taraftan da aynı şekilde 3 defa. Tamam. İyice bastırın. Şurası çok önemli. İyi izleyin. Bir dakika. Hemen kapatma. Nasıl tutturduğunu göster bize tekrar. Şöyle açık. Tamam. Şu şekilde tutturuyorsun. Tamam.
Şurayı kıracağız.
Şuradan alıyor. Şu şekilde büküyor. Aynı şekilde diğer tarafta. Bir dakika. Şuradan. Tamam. Çekiyorum ben. Devam et. Büküyor oradan. Çok güzel. Tamam. Şimdi bunun kapağı var. Şunu alalım şuraya. Tamam. Kapağı da kıvrımları var. Bir dakika. Çizgileri görüyorsunuz zaten. Çizgilerden bükülüyor. Devam et. Bir dakika. Onu nasıl içine oturttuğunu tekrar göster bize. O tarafa al. Şimdi getir. Yavaşça. Tamam. Çok güzel. İçine geçiriyor. Çok güzel. Şu şekilde, evet. Nasıl kapatıyoruz? Fırçaları içine koyuyoruz. Şu şekilde hazır hale geliyor. Bugüne kadar kimse yapmadığı için bunu çekip biz paylaşmak istedik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın.